I can't seem to look away.
Herkese selamlar arkadaşlar. Ben İbrahim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle klan oyunları ödülleri toplayacağız. Bir sonraki videomda arkadaşlar inceleme videosu olabilir. Tabii ki de inceleme videosu gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone ve like'larınızı bol bol atın. Yorumda bekliyorum. Videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, sonuçlarımızı görüyorsunuz. Sonuçlar belli, her zaman klasik verdi. Yeşiltaş'a çok ihtiyacım var aslında ama eğitim iksiri almak istiyorum Fırıldak köyümden. Çünkü ganimet kasıyorum ve duvar basıyorum. Duvar basıyorum ki BB13'e yavaş yavaş adım atabilmek için Yeşiltaş almıyorum. Buradan bunu alabiliriz. Buradan tabii ki de Yeşiltaş duvar, 4 duvar yüzü aslında duvar basıyorum ama neyse, Yeşiltaş alalım biz yine de. Yeşiltaş, inşaatçı iksiri mi bu mu? Şimdi o tarafta iş yapmıyorum çünkü 3000 kupayı yaptım. Gerek yok. İnşaatçı iksiri güzeldir. Altın ürünümüzü alıyoruz, topluyoruz. Bir tane de kahraman kitabı. Normalde kahraman kitabı alınsa daha iyi olurdu. Ama onun yerine 100 yeşil taşı tercih ediyorum. Evet. Sadece Fırıldak köy olup da bitmiyor. Daha bende biliyorsunuz bir sürü hesap var. Şimdi Fırıldak'ta olduğum için Fırıldak'tan almak istedim. Daha Selçuklu Devleti de var biliyorsunuz. Ona da bir girelim ve klan oyunlarını onda da toplayalım. Evet, hemen girerse lütfen rica ediyorum. Ya interneti arkadaşlar, yani internetim yok ama internet bulunca gireyim dedim. O da internette sıkıntılı bir internet. Yani çok yavaş çekiyor. İnşallah videomda düzelir. Bunda ne yapalım? Bunda yeşil taş kastığım için sırf yeşil taş alacağım. Ama inşaatçı iksiri alabilirim çünkü yani. Bir bunu alacağım. Tabii top. Ya internet niye çekmiyor ya? Oy oy. Bulduğum internet bu kadar oluyor yani. Evet. Altın rünü alacağım. İnşallah bu ödülleri aldırır inşallah diyorum. Ben bir iki dakika şu internet sorununu bir çözeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çekmeyen internet buldum. O da bugünlük. Zoruncak nasıl bulduysam buldum. Kusura bakmayın yani arada internet çekmiyorsa. Bakalım devam edeceğiz de.
Ödülleri topladık herhalde ha. Ödülleri toplamış bu. Aynen. Yani yanında yere buna da girdik. Başka hesaba geçelim en iyisi. <clears throat> Yok internet çeker, yok çekmez. Hadi. Oho. Video da çok güzel oldu ha. Harbi çok güzel oldu yani. Ne zaman girmeyi düşünüyorsun? Harbi ne zaman girmeyi düşünüyorsun? Ben anlamadım ya. Girsene abi, girsene ya. Of, bu kadar da yavaş internet olunmaz ki ya. Evet, bunlarla uğraşacağız. Bunlarla uğraşacağız. Ya en azından durduralım tekrardan şunu ya. Hele şükür internet çekiyor şu an arkadaşlar. Bakalım yine gider az sonra zaten. Kusura bakmayın, az video çok kötü de olmuş olabilir belki. Sıkıntı yok, yapacak bir şey yok. 20 yeşil taş. 40 yeşil taş. 50 yeşil taş. Bu ve bu. Sıkıntı yok. Hepsini topluyoruz. Tabii ki de kahraman kitabını almadan olmaz. Ve arkadaşlar sizlere ufaktan tabii ki de ne yapıyorum biliyor musunuz? Hemen bu hesaptan sadece bunu satıyorum. Ben bunları biriktirmiyorum çünkü. Vay. İki tane küreğimiz burada. Gel beni sat diyor. Sonra süper iksir de dursun ya, satacaktım ama dursun. Dursun, hiç şeyi yok. Burada yeşil taşlarımızı da inşallah bir sıkıntı olmadığı takdirde alıyoruz. Başka var mı? Var. Daha başka var mı? Var. Evet. Geliyor. Oh, oh, oh. 1700. Arkadaşlar hemen kostüm alıyorum. Şimdi kostümlerime baktığım kadarıyla korsan ve korsan. Ne yapıyorum? Kral da yok. Hemen korsan serimi yapabilmek için bu hesapta 1500 yeşil taşı alıyorum ve aktif ediyorum. Bir hayırlı olsun.
Yorumlarda yazabilirsiniz. Ben bir anda kaldım, kusura bakmayın. Evet, korsan serimizi de tamamlamış bulunuyoruz. Bu köyde artık full korsan serileri durabilir. Sıkıntı yok. Evet, klan oyunları ödüllerini topladıktan sonra tabii ki de diğer hesaba geçiyoruz. Tek yürekten Osmanlı Torunu. Hesap bol bizde ya. Oho. Hesaptan bol bir şey yok. Evet. Buradan 20 yeşil taş, 40 yeşil taş, kürek, tabii ki de inşaat iksirini alalım. Kahraman kitabıyla da taçlandırırım az sonra. Ne oldu? Yanlışlıkla tuşa basmışız. Evet, kahraman kitabını da alıyoruz. Evet, bundaki yeşil taşları da alalım. Varsa. Dön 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 dön. Aa, almayalım almayalım, boşver. Buna da bir kostüm belki alırım ya. BB 13'e kadar sabredip de. Evet. BB 13 zaten kahramanları yükselttikten sonra belki 13 yaparım. Biraz trolleştirmek istiyorum Osmanlı torununu. Fırıldak bir tek az iyi gitsin. Osmanlı torunu önemli değil ya. Hepsini de yani BB'ye göre ayarlarsak işimiz var. Evet, 20 yeşil taş değil. Bu sefer bunda eğitim iksiri. Saat kullanıcı iksiri. Duvar basıyoruz. Aslında duvar yüzüğü alabilirim. Bunu alabilirim. Bunu alabilirim. Tabii ki de altın rünsüz kesinlikle yani o alınacak o. O bariz belli. Evet, son köyümüzü de almış bulunuyorum. 1 ve 5 level serim vardı arkadaşlar. Belki yavaştan vaz da geçebilirim o seriden çünkü <laughs> zor. Ama belli olmaz yani. Benim ne yapacağım belli olmaz. Zaten gelirse video görürsünüz. Gelmese de sıkıntı yok. Tekrardan kanalıma abone, videoya like ve yorum yaparsanız sevinirim. Videodan çıkabilirsiniz. <laughs> Samet Özdemir kanalına da abone olursanız sevinirim. Olmazsanız diyecektim, pardon. Dilim sürçtü. Hadi bay bay. Abi ben de kapatayım değil mi? Doğru diyorsunuz. Evet.
I can't seem to look away.